Kendisinden ayrılan siyasi partilere bayramda randevu vermemeyi meziyet sayan, AK Parti'nin bayramlaşma programında Deva ve Gelecek Partisi bulunmayacak diyen, DEM Parti'yi yıllarca şeytanlaştıran, ellerini sıktığımız için bize elinizde teröristin kanlı elini uzattığına el uzatıyorsun diye bizi eleştirenlerin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz bir Mart seçiminden sonra birinci parti olduğunda tüm siyasi partileri bayramda teker teker arayan, kendi genel merkezlerinde teker teker ziyaret eden, siyasette seçmene saygıdan siyasi ilişkiler böyle olmalıdır diyen, normali budur diyen, bunun üzerinden normalleşme tartışmalarında aldığımız tüm haksız eleştirilere karşı karşı karşıya kaldığımız darbe girişimine kadar bu tutumunu nezaketle, kararlılıkla sürdüren bir siyasi parti olarak şunu gösteriyoruz. Dünün el tutmayanları, bayramlaşmayanları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin onları Amerika'da aradıkları meşruiyeti karşısında bir gün açılış konuşmasında onlara onu sunmadığında ne hale geldiklerini gördünüz.